Sevgili seyirciler, Türkiye'nin başı Schengen'le belada. Avrupa'ya girmek çok zor. Randevu alamıyorsunuz. Alsanız da kolay kolay size vize vermiyorlar. TÜRSAB, Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Başkanı Sayın Firuz Bağlıkaya şu anda konuğum. Ee, Sayın Bağlıkaya, son dönemde neden sizce bu Schengen vizelerine böyle bir yaptırım uygulanmaya başladı ve ne olur bundan sonra?
Aslında sorun son dönemde yaşanan bir sorun değil. Pandemiden hemen sonra yoğunlaşarak başladı. Her geçen senede biraz daha artarak sorun devam ediyor. Sektörü özellikle seyahat acentaları, yurt dışına tur yapan seyahat acentaları neredeyse iş yapamaz vaziyette. Çünkü vize müracaatlarında aracı kurumlar acentaları kabul etmiyor. Bireysel başvuru istiyorlar. Dolayısıyla acentaların grup rezervasyonu yapıp bir gruba tur satması da imkansız hale geliyor. Çünkü satılan kişilerden kimler randevu alabilecek, kimler randevu aldıktan sonra vize alabilecek, bunlar tamamen, tamamen bir muamma olarak önümüzde duruyor. Zaten vize randevusu falan da özellikle iki bin yirmi üçün ortalarından beri verilmiyor gibi bir şey. Gecenin yarısında bir kota açıyorlar. O kotayı kim kaparsa, kim internetten oraya ismini yazdırırsa onlar anca randevu alabiliyorlar. Randevu sıkıntısı had safhada, ancak aracı kurumlar vasıtasıyla, eğer aracı kurumların kendi acentaları vasıtasıyla müracaat ederseniz randevu alma imkanınız oluyor. Aracı kurumlar bu randevuları kendi kurdukları acentalara tahsis etmiş vaziyette. Gerçekten çok büyük bir sıkıntı var. Ee, yaklaşık seksen dolar e, vize ücreti var. kırk dolar, e, kırk euro civarında da bir e, müracaat, e, randevu parası var. Bu randevu paraları biliyorsunuz geri iade edilmiyor. Randevu oranları e, iki bin yirmi iki yılı verileri yayınlandı e, Avrupa Birliği tarafından. Vize müracaatlarının yüzde seksen beşine vize verilmiş gözüküyor. yedi yüz seksen bin müracaat var. Bunun yüzde seksen beşine vize verilmiş gözüküyor. Ama ancak e, vize müracaatı yapabilme e, de ayrı bir başarı. E, müracaat edilemediği için biz müracaat edip de vize alanların oranını biliyoruz. Ancak vize talep edenlerin oranı maalesef e, herhangi bir kayıtta yok. Bizim seyahat acentalarından edindiğimiz bilgi, bizim kendi üyelerimizden edindiğimiz bilgi, yaklaşık e, müracaat e, etmek isteyenlerin yüzde onuna yüzde on beşine randevu veriliyor. Dolayısıyla e, yüzde on beş vize red oranı da çok anlamlı bir oran değil. Çünkü zaten müracaat alınmıyor. Çok ciddi bir sıkıntı içinde sektör gerçekten. Çözümüyle ilgili e, tabii ki Seyahat Acentaları Birliği'nin gücünü ve boyunu çok aşan bir iş. Yani Dışişleri Bakanlığımız, Cumhurbaşkanlığımızın ancak müdahaleleriyle bu iş çözüme kavuşabilir.
Pandemiden sonra yaklaşık belli bir dönem işte personel eksiğimiz var. Personel yurt dışına çıktı. Şu anda da talepler çok yüksek diyerek bir dönem idare edildi ama aslında o işin öyle olmadığı rakamlarla bizim tarafımızdan ortaya koyuldu. Yani müracaat sayıları ve aslında personel sıkıntısından dolayı değil, tamamen e, siyasi bir tercih olarak Türk vatandaşlarının vize müracaatları dahi engelleniyor. Bırakın vize almayı, vizeye müracaat dahi edilemiyor. Vizeyi alıp almama konusu, vizeyi verip vermeme konusu o ülkenin kendi e, politikası olabilir ancak müracaat, müracaat dahi edilemiyor olması gerçekten çok ciddi bir sıkıntı yaratıyor. Yani önceleri e, güvenlik sorunu olarak e, lanse edilen şey şu anda yavaş yavaş artık bir insanlık sorununa dönüştü. İnsanların seyahat özgürlüğü elinden alınıyor. Yani e, çok üst düzey bürokratlar, çok üst düzey akademisyenler, sanatçılar, e, sağlık için e, gidenler, bunların hiçbirisi e, ne bir ayrıcalık tanınmıyor. Bu aracı kurum e, gerçekten sıkıntı e, haline geldi. Düşünebiliyor musunuz? Türk vatandaşları, Türkiye kanunlarına göre kurulmuş şirketler yabancı bir devletin uygulamalarından dolayı Türk vatandaşlarına eziyet ediyor vaziyetteler. Bu durumların bir an evvel düzelmesini bekliyoruz. Hem sektörümüz adına hem ülkemizin vatandaşları adına bir an evvel çözülmesi gereken sorunlar.
Sayın Bağlıkaya çok çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Sevgili seyirciler, bugün de az gittik uz gittik bir yayının yavaş yavaş sonuna geldik. Çok kısa bir ara vereceğiz. Ardından programımızı